Golvar sunar.
Herkese merhaba sevgili Galatasaraylılar ve sevgili Haber 1905'in çok değerli izleyicileri ve takipçileri. Yine yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Evet, gündüz saatlerinde çok fazla video paylaşmıyordum biliyorsunuz son zamanlarda. Ofisteyim. Ofisten size şöyle kısa net bir video paylaşmak istedim. Transferdeki son gelişmelere dair ve gündemdeki son gelişmelere dair kısa bir video paylaşmak istedim. İzlerken de abone olmayı ve beğenmeyi unutmazsanız da çok sevinirim. Yorumlar kısmına da yorumlarınızı bekliyorum. Akşam da canlı yayında yine buluşacağız sevgili renktaşlarım. Evet, öncelikle Galatasaray Perşembe günü 2 gün sonra Sivasspor deplasmana gidecek. Eksiklerimiz var. Hava koşulları sert gözüküyor. Saat 17'de oynanacak maç. Ben öncelikle şöyle bir sistemde bulunmak istiyorum. Yani İngiltere Premier Lig'de, İspanya'da veya Fransa liglerinde bu tarz durumlarda maçlar 13.30, 14, en kötü 15'te başlatılıyor. Niye? Akşamın soğuk saatine konuluyor. Akşam 17'de konuldu. Onu anlamış değilim. 13'e koysaydı, 14'e koysaydı, 15'e koysaydı ama hani 17'de koyduğunuz zaman maç zaten 19'da bitecek biliyorsunuz. Akşam saati olacak. Akşam serinliği, ayazı olmuş olacak. Bu da tabii ki maçı olumsuz olarak etkileyecektir. Zor bir karşılaşma, hem de Zorbay Küçük'ün olduğu bir maç tabii ki her zaman olduğu gibi zor geçiyor biliyorsunuz. Eksiklerimiz var. Icardi olmayacak. Icardi, Sanchez'in durumu yine keza soru işareti. Buna bağlı olarak zaten Ziyech ve Bakan bu maç kadrosunda, yani daha doğrusu Afrika Kupası'na gittiği için yoklar. Ek olarak Oliveira zaten sakat ve Barış Alper Yılmaz da kart cezası olduğu için bu maçta forma giyemeyecek. Sivasspor maçına dair beklediğim 11 istersen şöyle bir açıklayayım. Kalede Muslera, savunma hattında Sacha Boey, Sanchez'in yerine ben yine Nelson oynayacağını düşünüyorum. Yanına da Abdülkerim Bardakçı ve sol bekte ise Kaan Ayhan'ı bekliyorum. Hani Kazımcan diyenler var ama Kaan Ayhan biraz daha ağır basıyor şu anda. Sanchez'i merak edenler var. Ben Sanchez'in önümüzdeki haftadan itibaren artık yavaş yavaş forma giymeye başlayacağını düşünüyorum. Nelson'un da durumu biliyorsunuz iyi. Hani Sanchez bu maçta oynamayacak, öyle gözüküyor. Okan Hoca bu maçta da risk etmek istemiyor. Bu maçta oynatmayı planlamıyor. Orta sahada farklı bir üçlü bekliyorum ben. İlk defa Okan Hoca böyle bir üçlü deneyecek diye tahmin ediyorum. Ndombele Torreira ikilisinin önüne Kerem Demirbay'ı bekliyorum. Solda Zaha, sağda Kerem veya tam tersi de olabilir. Yer değişebiliyor biliyorsunuz bunlar. Forvet hattında ise Halil Dervişoğlu'nu bekliyorum.
Sivasspor maçına dair beklediğim muhtemel 11 bu şekilde. Transfer bölümüne geçmek istiyorum. Evet, dediğim gibi kısa keseceğim, çok fazla uzatmayacağım transfer bölümünde. Özellikle Sacha Boey'den bahsetmek istiyorum. Galatasaray'da gösterdiği performanstan sonra İngiltere, İtalya, İspanya ve Bundesliga'dan birçok takımın da takip ettiği Sacha Boey'e son olarak Fransa devi Paris Saint-Germain talip oldu. Şimdi Paris Saint-Germain'in Galatasaray'a Sacha Boey için herhangi somut bir teklifi yok ama ciddi anlamda Paris Saint-Germain'in Sacha Boey için teklif yapacağı konuşuyor Fransa basınında ve bizim de aldığımız bilgiler bu yönde ama Galatasaray'a henüz gelmiş somut bir teklif yok. Şimdi sizlere biliyorsunuz geçen günlerde, hatta yaklaşık bir 4-5 gün önce yaptığım yayında şunu söylemiştim. Galatasaray Sacha Boey giderse şaşırmayın demiştim ama bunun içinde bazı şartların oluşması lazım. Bir, yüksek bir bonservis bedeli, yani 30-35 milyon eurodan bahsediyorum, böyle 15-20'den bahsetmiyorum. Hani yüksek bir bonservis bedeli gelirse bu konuda Galatasaray'ı da gönderebilir ama Galatasaray'ın önceliği göndermemek, ama yüksek bir bonservis bedeli gelirse bu konuda da Galatasaray alternatifler üzerinde şu anda duruyor. Ama dediğim gibi Galatasaray'a gelmiş resmi bir teklif yok ama önümüzdeki günlerde Paris Saint-Germain'in Galatasaray'ın kapısını çalması bekleniyor. Sacha Boey konusunda Sacha gitmek isterse, Galatasaray'da eğer fiyat konusunda cazip olursa, ikna olursa daha doğrusu gönderecek. Sacha giderse onun yerine Galatasaray'ın yine sizlere kaç gün öncesinden, 3 ya da 4 gün öncesinden, 3 gün galiba, 3 gün öncesinden sizlere bir isim bildirmiştim. Santos'un sağ beki Joe Lucas. Galatasaray'ın Joe Lucas için Santos'la görüştüğünü, burada en büyük rakibin Olympiakos olduğunu söylemiştim. Galatasaray'ın transfer listesinde olan bir sağ bek var şu anda. Joe Lucas, yabancı olarak söylüyorum. Yine başka adaylar da var tabii ki. Buna ek olarak da yerli adaylar arasında Zeki Çelik var ama öncelikle Sacha Boey'nin geleceğine göre bir yol haritası çizecek Galatasaray. Yine ekliyorum, diğer isme geçiyorum. Angelino'ya geçiyorum. Yine 3 gün önce Angelino konusunda sizlere net bir bilgi vermiştim. Galatasaray ile Leipzig arasında bir görüşme gerçekleşti. Leipzig Galatasaray'a şöyle bir güzellik yapabileceğini söyledi. Galatasaray'a zorunlu satın alma opsiyonunu kaldırabileceğini iletti Leipzig. Bu konuda görüşmeler devam ediyor. Galatasaray Angelino'ya devam etmek istemiyor. Satmak veya kiralamak istiyor. Leipzig'ten izin alması lazım. Biliyorsunuz hani o maddeyi kaldırmak istiyor veya Leipzig'e geri vermek istiyor bu konuda. Satamıyorsun çünkü kiralık olduğu için ya parasını basıp satman lazım. O da birazcık zor iş. Leipzig ise geri almaktansa zorunlu satın alma maddesini kaldırabiliriz teklifi yaptığını söylemiştim sizlere. Bugün basına düşmeye başladı bu olay, konuşulmaya başlandı. Burada amaç kendi övmek değil, sadece doğru haber paylaştığımızı söylemeye çalışıyorum.
Görüşmeler devam ediyor. Galatasaray Angelino'yu göndermek istiyor. Leipzig ise geri almaktansa satın alma maddesini kaldırmak istiyor. Top Okan Buruk'ta. Okan Buruk tamam, eğer zorunlu satın alma maddesini kaldırırsak oynatırım derse sezon sonuna kadar devam edecek. Ama burada karar verecek kişi Okan Buruk. Onu söyleyelim. Sol bek adaylar arasında yerli aday yine uzun zamandır konuştuğumuz bir kişi Rıdvan Yılmaz, ama Rıdvan Yılmaz için de İtalya'dan teklifler var. Şu anda Rıdvan Yılmaz için çok somut bir şey konuşmak mümkün değil. Leo Dubois için de Galatasaray geri çağırma fikrinde, gelirse şaşırmayın demiştim sizlere günler öncesinde. Aynı noktadayız şu anda. Galatasaray Angelino'nun durumuna göre, biliyorsunuz bir yabancı kontenjanı açman lazım. Angelino'nun durumuna göre Leo Dubois'u geri çağırabilir. Tabii ki o bölgede bazı adaylar var sol bek konusunda. Maxim de Cuyper yine adaylar arasında sizlere bu konuda hani gizli yürütülen bir isim var demiştim. Günlerdir söylemediğim bir isimdi. Hani Loko Galatasaray'ın gündeminde, Spinazzola Galatasaray'ın gündeminde ama bir kişi daha var demiştim. Gizli kalmasına fayda var demiştim ama bugün basına düşmeye başladı. Keza basından bir şey kaçmıyor, onu fark ettik. Maxim de Cuyper Galatasaray'ın yine sol bek adaylar arasında olan bir diğer futbolcu sevgili arkadaşlar. Burada Galatasaray'da öncelik tabii ki Spinazzola ama Loko, Cuyper, Dubois ve Rıdvan Yılmaz'dan diğer adaylar arasında. Günlük bu liste değişebilir. Yani bir gün Loko daha üst sıraya gelebilir. Çünkü orada bir bonservis sıkıntısı var. Galatasaray bonservisle anlaşmaya yaklaştığı zaman bir anda Loko ilk sırayı alabilir. Ama şu anda ilk sırada Spinazzola, Cuyper var. Loko fiyattan dolayı 3. sıraya düştü. Bunu da söyleyelim. Berkan Kutlu'nun da önümüzdeki günlerde Galatasaray'a katılmasını bekliyoruz. Burada Okan Buruk orta sahayı güçlendirmek istiyor ama ben çok sıcak bakmıyorum bu transfere. Yani saygı duyuyorum. Büyük ihtimalle hani 70'ten sonra düşen takım biliyorsunuz Galatasaray. Orta sahaya dinamizm getirmek amaçlı bu transfer yapılıyor diye düşünüyorum ama hani bu transferi canlı yayında daha detaylı konuşalım. Ne gerek vardı madem böyle bir şey vardı, o zaman Eyüp Aydın'a şans verseydiniz diyorum sevgili arkadaşlar. Çok uzatmayacağım bu videoyu. Yayında daha detaylı konuşacağız çünkü. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayınız. Şimdilik hoşça kalın, dostça kalın.
Golvar sundu.